Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Asal Sayılar konusu set doksan birinci soru. İki basamaklı A beş doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi x kare çarpı y olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi A beş sayısının arkadaşlar asal çarpanları ayrılmış hali bir şeyin karesi çarpı y şeklinde. Bunu mesela şöyle düşünebiliriz. İşte yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş falan gibisinden. Şimdi yirmi beş olursa mesela şurası beşin karesi çarpı bir olabilir. E, otuz beş bir şeyin karesi olarak yazılmaz. kırk beş aynı şekilde, e, kırk beş şu şekilde yazılabilir, pardon. E, üçün karesi yani dokuz çarpı beş şeklinde yazılabilir. Bu sefer x üç olur. E, elli beş bir şeyin karesi olmaz. altmış beş aynı şekilde. yetmiş beş dersek yine yirmi beşin karesi çarpı üç şeklinde olur. seksen beş olmaz ve doksan beş de yine bir şeyin karesi çarpı y şeklinde yazılmaz. Yani her halükarda arkadaşlar x'in en büyük değeri beştir. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci soru, pozitif bölen sayısı iki olan birbirinden farklı üç sayının çarpımı şeklinde olan sayılar bir kağıda diyor yazılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış yazılmıştır? Herhangi bir sayının arkadaşlar pozitif bölen sayısının iki olması için e, tek kuvvet olması lazım. Yani a üzeri bir olması lazım ki e, bunu e, bir artırdığınızda pozitif bölen sayısı olan ikiyi bulursunuz. Dolayısıyla bunlar asal sayılar olmalı arkadaşlar. Yani A'da, B'de, C'de bunların hepsi asal sayı olmalı ki pozitif bölen sayıları iki olsun. Şimdi bunlara bakarsak bunları asal olacak şekilde üç tane sayının çarpımı olarak yazabilir miyiz? Burası iki çarpı elli bir, elli biri de yine ayırırsak üç çarpı on yedi şeklinde. Bakın üç tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor bu. yüz beşe bakarsak arkadaşlar o da yine aynı şekilde üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazılabiliyor. yüz altmış beşe bakarsak arkadaşlar o da üç çarpı beş çarpı on bir şeklinde yazılabiliyor. yüz on dört iki çarpı üç çarpı on dokuz şöyle bu da yazılabiliyor. yüz on beş arkadaşlar sadece beş ile yirmi üçün çarpımı, yani iki tane sayı var. Dolayısıyla E şıkkı yanlış yazılmıştır. Üçüncü soru, aşağıdaki çizgiler bir sayının kaç basamaklı olduğunu ve asal çarpanlarına ayrılmış biçimde kaç tane asal sayı olduğunu göstermektedir diyor. Bu kısım basamak sayısı, şurası da asal çarpan sayısı diyor. üç basamaklı bir sayı ve son rakamı da dörttür şeklinde ve iki tane de asal çarpanı vardır şeklinde örneğimizi vermiş. Şimdi burada bakıyoruz. Şurada da yine üç basamaklı bir sayı olacak ve son basamağı da arkadaşlar beş olacak diyebiliyoruz. Ve üç tane de asal çarpanı olacak. üç tane de asal çarpanı olacak. Bununla ilgili e, aşağıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakarsak asal çarpanların toplamı diyor tek sayıdır. Şimdi şurada e, burası beş ise arkadaşlar e, Kesinlikle beşe bölünebilen bir sayıdır bu. Ve iki asal sayısı burada yoktur. Yani muhtemelen şu diğer asallar arkadaşlar, e, te, yani muhtemelen değil kesinlikle tektir arkadaşlar. Şöyle asal sayılar iki olmadığı için diğerleri de tektir. Yani üç tane tek sayının toplamı da yine tek olacağı için birinci ifade kesinlikle doğrudur. En küçük asal çarpanı üçtür. Ee, Bunu tam olarak söyleyemeyebiliriz arkadaşlar. Daha farklı bir asal çarpana da sahip olabilir. Bunun için kesin diyemeyiz. Yine aynı şekilde en büyük asal çarpanı en fazla on bir. Bu da kesinlikle olmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sadece kesin olan ifade A şıkkıdır. Cevabımız A'dır.